İlyas Özdemir, Ekber Nadir, Abdülkadircan Çınar. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismim yazma yeterlidir. Geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Biz de olmaya çalışıyoruz çok şükür. Şimdi sizleri ufaktan ufaktan kuşlarımızın yanına götüreceğim. Şu an benim onları bırakmamı bekliyorlar. Eşek sıpaları. Bismillah. Hadi gençler, hadi gençler, hadi gençler, hadi gençler. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ana kuşlar. Gel bakalım. Şurayı açalım. Sakin olun, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Bak, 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 bak. Bak. Oğlum sizin yeriniz orası değil. Siz niye bu kadar şımarık hareketler yapıyorsunuz ya? Sizin yumurtanız var. Ne yapıyorsunuz siz orada? He? Bu arada bunlar yine iki yumurtasını yaptılar. Gel bakalım sen aslan parçası. Bismillah. Toprak çok hoşlarına gidiyor, görüyor musunuz? Nasıl yiyorlar? Bak. Yeri doldurdular dışkı yine. Ne yapıyorsun lan? Zırttım. Büyüdün mü artık? Oğlum sizin kulağınızı çekerim ikinizin daha. Ben size açık net konuşayım. Aslan parçam durum nedir? He? Durum nedir? Yavru çıkacak mı bu sefer? He? Umudun var mı? İnşallah ya. Bakalım nasip kısmet. Fitilli yumurtanın üzerinde. Burada zaten yavrumuz yok. Nerede burada bir tane yumurtamız vardı arkadaşlar. Yine yumurtlamış bunlar. Ama bu yavrular büyük ihtimalle kırarlar. Şunları artık dışarı çıkarmam lazım. Dışarı çıkarsa en azından ayağı da düzelir. Hareket eder, ayağı düzelir. Ya daha küçükler yine yumurtladı anne baba ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hı? Daha kendileri ne kadar ki, daha kendileri yok. Anne baba bu konuda biraz hızlı davranıyor maalesef ki.
O da kovalıyor onu. O da yumurtlayacak. Yine onlarınki en azından yavruları büyümüş. Nerede yavrular onlar? Yavrular nerede? Ha bak. Onların büyümüş. Kocaman oldu. Bıraksam uçar. Tarhana kuşlar zaten biliyorsunuz. Tekrardan yumurtladılar. Ama en azından onların da yavruları büyüdü. Hollanda'nın da yavrusu en azından büyümüş. İki yumurta yaptılar. Buna gelecek olursak İstanbul'u da aynı şekil. O İstanbul'u ama fazla kalmadı. Tekrardan yavru çıkacak öyle gözüküyor. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Gitsenize yumurtanızın üzerine. Normalde böyle eşeklik yapmazsınız siz. Hı hı. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bak bak yine burayı pisletmişsiniz ha. Minikler. Sizin ağzındaki şey ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ağzına şey girmiş bak. Onlar böyle boğazlarına gitti mi enfeksiyon yapar. Ve ölmelerine sebep olurlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen nazardan koru ya Rabbi. Yavrular fena değil ya. Gelişimlerini iyi sürdürüyorlar. Herhangi bir problem yok. Gençler. Şöyle biraz yem atayım size buraya da. Yemim de az kalmış. Yem almam lazım. Geçin, herkes buraya geçsin. Herkes buraya geçsin. Herkes geçip yemini yesin hadi. <clears throat> Şuna bak şuna. Ufaklığa bak. Şuraları bir temizleyeyim. Bunlar yemini yerken. Bak. Garip. Garip hadi oğlum hadi. Hadi garip. Eşek garip. Bağdadiler yavrularını doyuruyor. Bakalım hangi yavruyu doyuruyor. O da geliyor bak. O da gelip yemek isteyebiliyor. Bak o şu an aldı. Şu an anne ona veriyor. O haldeyken bile diğer yavruya haksızlık ediyor. Farkında mısınız? Ha, her ikisi de şu an anne baba da istiyor yemek vermeyi.
Gel gel gel. Babaya gel. Aferin. Bir ihtimal, bir ihtimal. Ama şeye folluğa girmeseler düzelir. Biraz çeker yani. Bak ayak baya bir yamuk abi ya. Çok yamuk, çok. Ayak baya bir yamuk. Oh, bismillah. Şam'ın ayağına bastı. Biraz incitti onu yani. Lan benim çatıda kuşlarım mı var? Kanat sesi geliyor. Bak bu eşek oradaymış ha. Ben diyorum kimdir? Gel. Bir gidelim şu. Oo. Oğlum kara dönse seni gebertir ha. Kara dönse seni gebertir. Eşek sıpası. Zırtoya bak. Bir şeye gidelim şu Mardinlerin yavrusunun yanına. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum o kara kedi gelse var ya ikinizi de yer. Yemin ederim ikinizi de yer. Aha. Bismillah. Ya bunlar yumurtladı. Ben altlarına böyle bir şey yaptım, koydum. Yumurtalarına oturmadılar hep. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bismillahirrahmanirrahim. Nudin yavrusu büyüyor. Kaçtı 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 kaçtı. Çıktı eşek. Neyse sıkıntı. Gayet de sağlıklı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şuraya bakalım. Bir yavru da iyi. Gayet de güzel gelişiyor maşallah. Şuna bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan üzerine sıçmışsın. Sizin ağzınıza tüküreyim. Bu renk ne lan? Bu nasıl bir renk? Yavru çok iyi gelişiyor maşallah ama biri onun üzerine dışkı bırakmış. Nasıl bir renk lan? Çakmaklı mı? Miski mi? Tam olarak nedir çözemedim. Lan niye üzerine sıçtınız hayvanın, eşek sıpaları? Sonra birazdan temizler. Cihan'ın yaptığı iş. Cihan eşeklik yapmış Cihan. Cihan mı yapmış, öbürü mü yapmış? Bir tanesi eşeklik yapmış işte. Bakın o diyenin eşi nereye gitti o? Nereye gitti o eşek? He? Nereye gitti o eşek? Oğlum bir durun, bir durun, bir sakin ol. Bak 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 şuna bak, şuna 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 şuna. Senin ben ağzına tüküreyim ya. Tam bir serseri oldunuz. Bağladı yavru da artık coşmaya başladı ha. O da coştu, o da coştu. O da coştu.
Bizim Kürtçe deyiminde diyorlar ki o da evici nava guye xoda niskek dit. <laughs> Bizim <laughs> yani diyor ki o da ne? Bokunun içinde bir tane şey buldu. Ne diyorlar? Niski, niski nedir? Türkçe ismi neydi ya? O da bokunun içinde şey buldu. O da bokunun içinde şey gördü. Tarhana. <laughs> Öyle bir şeydi vallahi herhalde. Tam olarak çözemedim ama öyle bir şeydi. Şunu di eşini yakalayayım da içeriye koyayım onu. Eşek yavru şu an şey daha küçüktür. Üzerine otursunlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla, hoşça kalın. Gelin sizi kara nakışlı ve yavrusunun yanına götüreyim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizden ricamdır bir maşallah demeyi unutmayalım. Ayrıca de beğeni tuşuna basalım. Şimdiden teşekkürler. Hadi gelin sizi kara nakışlı ve yavrusunun yanına götüreyim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizden ricamdır arkadaşlar. Beğeni tuşuna basalım. Ayrıyetten de yoruma bir tane maşallah koyalım. Teşekkür ederim. Bismillah.